Hadi geçin bakayım. Dikkat edin, geçin. Dikkatli geçin. Yavaş. Haydi bakayım çocuklar. Şöyle yine bak. Gelin şuraya. Yukarı yukarı. Şöyle. Ömer Asaf. Şuraya bir yatın bakayım şöyle bir. Rüzgar sen de yat. Yatın şöyle bir. Ha.
Kar topuyla yatarım.
Ha. Mükemmel. Bakın bakayım şöyle. Ha. Birbirinize kartopu atın. <laughs> Oynayın lan oynayın. Dur ben size atayım dur.
Kar topu oynamak için getirdim.
Ha. He?
Kar topu oynamak için getirdim. Ben yerimde rahat.
İyi tamam. Bak.
Ya burası kar gitti, ben buraya yapacağım.
Ne oldu?
Dede bak.
Ha. Oo.
Sen bir de bana bak.
Hadi bakayım.
Dede peçete.
Yok dur bakayım. Yok ya oğlum ya.
Nasıl?
Yok dur bakayım var mı bilmiyorum ki. Yok çocuğum ya.
Aa!
Neyse. Avla kara sil, karına sil, karına.
Dede bak.
Ha.
Dur. İzle.
Hadi bekle.
Kayacağım şimdi.
İyi hadi ha.
Çok eğlenceli. Bir de beni izlesene.
Hele.
Ver ben senden fazla kayarım. Bak. Bak ben o şekilde kayıyor. Bak ben böyle kayıyorum. Ama çok iyi.
Allah çocuklara oynamaya güzel kar yağdı. Çok bekliyordu çocuklar bunu. Meraklarını aldılar. Ömer Hasan merakını aldın yani ha. Kardan.
Dede.
Ha yavrum.
O duvara kar atacağım.
Hangi duvara çocuk? İyi hadi geçin bakayım bu tarafa.
Bak.
Yavaş yine geçin hadi bak. Hadi bak.
Kay bana.
Haydi bakayım çocuklar. Atın bakalım.
Hadi.
Oo.
Dede.
Ha yavrum.
Kar benim nereme geliyor? Yok benim.
Evet efendim.
Kar buramıza geliyor.
Çok var. Oo baksana la bak. Bayağı burada 20-25 santim var ha.
Burası tam kayılacak.
Bayağı bir derin.
Dede beni bir izleyin.
Dur. Az dur izleyeceğiz seni. Hadi bakayım. İzleyelim seni. Oo ne yaptı lan bu çocuk?
De ben de yapacağım.
Hadi yap bakayım. Oo. Lan kardan adam gibi oldunuz la. Hele. Hele of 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 la bunlar.
Ben bu şapkamı cebime koyacağım.
Baksanıza burası. Bayağı derin. Heh.
Devamını çıkarttım. Baba.